Hepinize selam arkadaşlar. Özellikle döner efsanesi oynuyoruz. Uzun zamandır çekmemiştim.
Döner döner o döner.
İstenen bir oyun fikri de değildi ama bir tane bölümünü çektim diye zaten oyunu fulllemek istiyorum. Bitirmek istiyorum oyunu. Ben dedim neden döner efsanesi çekmeyeyim bugün.
Fark etmez ya.
Döner efsanesi bence çok eğlenceli bir Türk yapımı döner oyunu. Ben çok sevdim. Video dışı bazen giriyorum. 3 tane yükseltme yaptım. Video dışında giriyorum bazen. Dilenci gelebiliyor bu arada.
Dilencisi bu hırsız para çalıyor.
9 gün sonra da hırsız gelecek.
Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
En ucuz hangisi? 350, 350 para biriktireceğiz.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Neymiş bu? Izgarada pişiriyormuş.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Tamam.
Fırsatları yakalamayı çok seviyoruz.
36 tane güçlendirme var. O 36'sını da maxlayacağız arkadaşlar.
Hemen cepte şoku indir. Her hafta
Maksimum kademe yapacağız. Eğlenceli bir döner oyunu. Oyunun linkini açıklamalara, yorumlara koyarım. Oyun çok eğlenceli bir oyun. Açıklamalara oyunun linkini koyarım. Açıklamalardan indirirsiniz. Şimdi patatesimizi de hem patatesi yapıyorum hem döneri kesiyorum. Oğlum eşyaları getir, eşyaları.
Sorun değil.
Merhaba abicim, kaç tane? Bir tane lira. Aha geldi dilenci. Abicim bir dakika bekle, patatesler geldi. Bak, tamam. Dilenciye versem mi? Ne de para veriyor, o yüzden vereceğim dilenci. Ne istiyorsun teyze? Hemen hızlıca verdim. Parayı vermedi, üstüne tıkladım. Geri verdim. Herkes bir tane istiyor şu ana kadar. Dedeciğim sana sıra gelsin vereceğim. Teyzeciğim.
Hemen geliyorum.
Tavuk bana da fark etmez ya. Hırsız gelmedi şu ana kadar. Al dedeciğim. Biriktiriyoruz paramızı da. Tavuk dana fark etmez ya. Al abicim. Oo, parayı çok verdi ha Habibi. Abi parayı bayağı verdi. Abi. 2 dürüm tamam. İkimize de 2 dürüm veriyorum.
Tabii ki.
Tavuk döner fark etmez ya. Abicim bir dakika sinirlenme. Dönerini veriyorum. Al abicim, al abi. Şu adam da sinirlenmeden adama da verelim.
Anlaştık.
Abi sinirlenme, bir dakika bekler misin? Parasını az verdi ama. İkincide bir dürüm mü? Tamam, o zaman toplam 2 dürüm veriyorum. Nerede nerede nerede? 27 saniye kaldı. Verebilirim o zaman. Herkese verebilirim bence. 20 saniye kaldı son gidiyoruz. Evet. Direnci geldi yine. Direnciye yetişmiyor. Direnciye veremiyorum. Birini alamadım ama 320 kastı. 138 TL. Arkadaşlar dönerin tanesini 7 TL'den satıyorum. Öğrenci şey de var. Öğrenci dürüm. Öğrenci tavuk döner dürüm var.
Fırsatları yakalamayı çok seviyoruz.
Öğrenci tavuk döner dürüm de %50 indirimli olduğu için 7'den 2,5 yok 3,5'a düşüyor.
Hemen cepte şoku indir. Her hafta yeni
Almak isteyen alabilir. 3,5'a düşüyor. 3,5 TL öğrenci dürüm döner arkadaşlar.
Anlaştık.
3,5 TL öğrenci dürüm döner. Normal dürüm döner 7 TL.
Tabii ki. Emrinizdeyim.
Ablacığım içeceklerini alsın. Biz de dürümünü yapalım, hemen verelim. Abi iki dürüm istiyor.
Sorun değil.
Dönercimize gelebilirsiniz. Dönercimizin adı DÖNER Efsanesi.
Hemen geliyorum.
Döner Efsanesi'nde dönerimiz boldur. Gelebilirsiniz. Bol bol dönerimiz Döner Efsanesi'nde başlar. Ver abi paraları. Para çalan hırsız da gelecekti herhalde. O da 3-4 gün sonra geliyor. Teyzeciğim, seni beklettiğim için özür dilerim. Al teyzeciğim. Gerçekten beklettiğim için özür dilerim. Yaşlıları severim. Al teyzem, al teyzem. Ne oluyor? Tamam. Elim alışamamış oyuna. Birkaç gündür oynamıyorum. Yine de para kazanmak için eksik veriyorum. Patatesi olmadığı için. Merhaba. Arkadaşlar.
Güzel, hoş geldiniz.
Şimdi kardeşim de geldi. Gibi taklit yap. Ama adam çok sinirlendi. Adamın ağzına baksana ya.
Bak bebeğimden böyle. Bak.
Abi.
Bak böyle bebeğimden sonra.
Oo. Gördüm. Şimdi 450 TL biriktirdik. Şimdi dükkana gidelim.
Baba bak.
Anne yanan şeyleri de alıyorum. Bak bunu alabiliyormuşum.
Döner ancak ızgara.
Bunu alıyorum şimdi. Aldım. Bir daha giriyoruz tura.
Meyve suyu.
Meyve suyu aldım zaten, meyve suyu. Döner döner o döner, hoş geldin nefis döner.
Tabii videoma hayran kaldım, çok güzel.
Hırsızın gelmesine kaç gün var? Dilenci geliyor, parayı vermeden gidiyor Aliye.
100 gün ne 5 gün.
7 gün kalmış. Hırsızın gelmesine 7 gün.
Adam halalete dönmüş.
Girelim güne. Bu sefer sen döner yapmak ister misin? Güzel yapabilir misin? Çok geliyor insanlar. Güzel yapabilir misin?
Yaparım.
Kesin ben dönerleri.
Yaparım.
Ne istersen.
Onları da koy, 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 koy. Koysana eşyalarını. Yap adama dürümünü. Adam iki tane dürüm istiyor yap.
Tamam.
Kestin mi dönerleri çok kesme.
İşte.
Hadi yapsana dürümü. Ay dürüm yapsana. Bitti bitti doldu.
Aranın sonra gelecek.
Ya geldiği zaman veriyoruz zaten. Çok yaptım. Dürüm veremedik. Kaç kişi geldi bizi bekliyor yani.
Teyzeciğim sen verme bir şeyi tabii.
Aa, oyun aşırı gereksiz saçma olmuş bu arada. Oyun gereksiz saçma olmuş.
Ne?
Ben paramı biriktirsem de almazdım. Çünkü pişiriyor ya döneri. Bak döneri 2 saatte pişiremiyor zaten. Döner döner. Tavuk döner fark etmez ya. Aa, adama verdiğim dönerlerim boşa gitti. İstemeyin kardeşim bir dakika ya. Pişirmeden olmuyor mu? Aa, oyun çok saçma. Ne oluyor ya? Parasını da vermeyecek adam değil mi? Verdi verdi tamam. Hani bak fakir olan bu. Şimdi fakir adama dürüm yapacağım gör tamam mı?
Yok mu?
Ha. Bak dürüm yaptım.
Parayı vermiyor mu?
Dur, pişiyor şimdi dürümümüz.
Parayı vermiyor mu?
Evet bak izle aynı. Pişiyor. Bak böyle yapıyor. Bak gidiyor. Gitti gördün mü? Parayı vermeden gidiyor.
Kaçıyor parayı vermiyor.
Parasını vermiyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Teyzeciğim sen dermişsin teyze. Neden bir daha değildin? Teyzeciğim sen bir kere dermişsin ama.
Oyun çok gereksiz saçma olmuş. Hiç para kazanamadım. Gün bitsin 30 saniye kaldı.
Abi istemiyorum. Ben sevmediğim hepsini yapıyorsun.
Aynı o 10 saniye kaldı. 30 saniye kaldı. Bekle şu. Gün bitsin, gün bittikten sonra bekle. Dur benim telefonum.
Neyse anneye söylerim. Gün bitiyor arkadaşlar, daha bir şey yapamam. Veremiyorum size de. Bugün ne kadar para kazandın? 100'ün altında ya. 56. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.